Napoli sokaklarındayız. Tamamen siyahi satıcıların olduğu, böyle farklı şeylerin satıldığı tezgahlar var. Biraz tedirgin edici bir durum. Çanta önümüzde. Sırt çantamı ön tarafa doğru taktım. Müzelerin olduğu tarafa doğru gidiyoruz. Çok karma karışık bir şehir, pis bir şehir. Taksim Meydanı gibi bir yer. Etkinlikler var. Yol vermek yok. Gerçekten sıkıntılı bir yermiş. Ne olduğunu bilmiyoruz. CGIL yazıyor üzerinde. Castel Capuana. Tarihi bir bilgi. Cem Sultan burada öldürülmüş. Böyle bir bilgi okuduk. Böyle bir geçişi var. Yine meydana doğru çıkılıyor. Capuana Kalesi gibi bir şey. Capuana Kalesi'nin arkasında bir dam, yani kilise. Ücretli kiliselerden biri olsa gerek. Karma karışık sokaklara böyle bir giriş var. Çamaşırlar. Gelen bayanın pantolonu ilginç. Büyük katedralin olduğu yere geldik. İhtişamlı bir binaymış. Zaten kalabalığı gördüğümüz yerde bir şey olduğunu anlıyoruz artık. Turistler seçerek buraya geziyor belli ki. Her yerde olduğu gibi.
Kilisenin bu kez alt katındayız. Daha hareketli bir caddeye girdik. Cadde demeyeyim, sokağa doğru girdik. Yaya trafiği açık.
Poi si voleva fare i miliardi, faceva dopo che la casa non tanto che si mare sulla lama,
İlginç bir restoran. Çamaşırlar, giysiler asılı. Bu sıra ne sırası? Bu sıra uydurmasyon bir böyle çi börek gibi. Şuradan göstereyim.
Ok, siamo proprio qua, venite.
Bu sıra böyle devam ediyor. Sıra böyle devam ediyor. O börek sırası. Sırada biz varız.
Vuole vedere? L'ha pensato il numero? C'è questa cartella? Allora niente, via. Questa? Via.
Matematikle ilgili bir şeyler oynatıyor. Ya da kumar. Bilmiyorum, sudoku falan diyor ama matematiksel bir şey herhalde. Her yer pizzacı. Her yerde pizza yiyenler. Sokak satıcıları.
Yine güzel bir meydandayız. Yine bir güzel bir kule diyeyim. Polisler bekliyor. Bu kadar keşmekeş vukuatlı yerde ya da bu kadar karma karışık insanların olduğu yerde normal. İyi ki varlar. Bu ne ki böyle? Bir heykel ve bir sürü giysi. Nova Kalesi. Kaleye de gelmiş olduk aynı zamanda. Evet, tutuşturulmuş, böyle sabitlenmiş. Bir sürü bir sürü giysi. Renk renk, desen desen. İlginç bir sahne var burada. Herhalde etkinlik var. Bir yolcu gemisi var bu tarafta. Zaten limandayız şu anda. Napoli Kalesi'nden içeri doğru giriyorum. Her zamanki gibi böyle gösterişli bir giriş. Geniş bir avlu beni karşılayacak büyük ihtimalle. Evet, öyle. Castel Nova. Nova Kalesi. Göstericiler yürüyor şu anda. Polis kontrolünde. Trafikte bir şerit iptal edilmiş. Onlara yürüyüş yolu açılmış. Google amcadan öğrendik. Anayasa oylaması içinmiş. Daha demokratik bir anayasa içinmiş bu yürüyüş. Ama mesafe uzun mesafelerdir. Yani şu kavşaktan başladı. Bizim caddenin sonuna kadar, gözümüzün görebildiği kadar kalabalık devam ediyor.
Napoli'den çıktık. Roma'ya doğru gidiyoruz. Böyle Roma'ya yaklaşmışken küçük bir kasabada farklı evleri var. Böyle tepede evleri var. Oraya geldik. Yağmurla geldik. Manzaramız bu. Böyle bir karavanlar için uygun bir alan yapmışlar. Kaç karavan? 8, 10, 12 karavan saydım. Boşaltım var, su var. Camper servis demiş. Böyle bir yerdeyiz. Dışarıda otururduk aslında ama soğuk ve yağmur var.